Mustafa Sandal Tarkan'a verdi veriştirdi.
Böyle bir laf edebilmek için aptal ötesi ve düşüncesiz ve mantıksız bir insan olmak lazım.
Ve Tarkan meslektaşına Amerika'dan cevap verdi.
Böylesine ucuz sözler benim pek <laughs> tipik tarzım değil.
Şimdiye kadar hep susan ünlü sanatçı ilk kez paparaziye konuştu.
İnternetten çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiği için.
Düşten Gerçeğe köşesinin konuğu Mahsun Kırmızıgül'den hayranına sürpriz.
Ah hemşerim, ah hemşerim.
Önümüzdeki yıl hanımların saçları kavun içi pembe ve beyaz olacak. Hakan Peker gerçekten ölüyor mu? Sanatçının kaç günlük ömrü kaldı? Unutmayın, magazin için sadece paparazzi yeter.
Süper köpek geliyor. Heyecan geliyor, hareket geliyor. Acayip dövücü Chuck Norris ve süper köpeği geliyor. Süper mücadele, süper kaç kovala. Müthiş bir film, akıl almaz sahneler. Uçuyor sanki, yok böyle süper bir köpek, uçuyor. Millet depardayken, heyecan doruktayken bizimki gırgırı da unutmuyor.
Wait! Red!
Var mı diyoruz, aynen kala kalıyoruz. Teyze haklı, Star'da sinema gibi var mı?
Hey Star Cansular!
Memleket havasını özlemişim.
Samatyalı cinayetli, babaların babası. Salı gecesi yurda döndü. Yıllardır İtalya'da üstlenmişti. Tatlı hayat yaşıyordu. İtalyan polisine kök söktürdü. Kaçakçılık, sahtecilik, her tür kanunsuz işin ustası. Şimdi usta olduğu yeni bir alanı keşfettik. Kılık değiştirme. Dün Etiler'de kimliği belirsiz bir kadınla yemek yedi. 5'te çıktılar. Bu görüntü de 5'i 10 geçe Silivri'de çekildi. Hesabı bu kartla ödedi.
Oo, fotoğraflı kredi kartı. Bakabilir miyim? Tam siz. Tipik.
Sizde yok diye kıskanmayın. Pamukbank'ta çalışsaydınız sizin de fotoğraflı kredi kartınız olurdu. Çalınma, kaybolma, başkasının kartıyla karışma derdi yok.
Her şey birbirine karışıyor. Bu Cinayettin bir şeyler çeviriyor ama ne? Şifreli mesaj yolluyor olabilir. Her adımını izlememiz lazım.
Pamuk Bank'ın fotoğraflı kredi kartı kesin güvenlik sağlar. Bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank.
Ben bu cinayetini bir yerden hatırlayacağım. Ama nerede? Taksi! Taksi! Taksi!
Ne yersen ye asit yapar ağzında. Bu asitler diş çürütür falım yoksa yanında.
Akıllı kızlar falım taşır yanında. Beyaz ata binmiş kısmet çıktı falımda.
Şekersiz saf falın beşi bir arada, dişine de bakar, falına da.
Palmolive'den yılın güzellik fırsatı. Philips'ten 100 satinel, 1000 saç şekillendirme seti, 4000 saç kurutma makinesi ve 97 model 2 Rover. Herhangi bir Palmolive şampuan veya 3 sabun etiketini posta kutusu 16 80212 Teşvikiye İstanbul adresine yollayın. Bu güzellik fırsatını yakalayın.
Size kazanın.
Siemens S4 cep telefonunun 50 saatlik standby süresi neden mi çok önemli? Çünkü bu süre içinde güneş tam 3 kez doğar ve siz 50 saat boyunca Siemens S4'ü hiç şarj etmeden kesintisiz iletişim fırsatını yakalarsınız.
Hey Star Cansular.